Evet ya. Evet, başlıyorum o zaman.
Tamam, başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Böyle bugün değişik bir konumuz var. Hem bisiklete binmek, hem teknoloji, hem spor böyle. Çok da yan yana geliyor mu bilmiyorum ama bence artık. Ee, üstelik yani üç konuşmacımız var işte Mustafa, e, Emircan ve Uygar. Ee, üç farklı disiplin bir yandan. Ama hepsi mühendis, onu anladık. Hepsi konusunun uzmanı. Ee, önce Mustafa konuşacak, arkasından Emircan ve Uygar konuşacak. Ee, Mustafa'nın anlatacağı olay, Mustafa Karakuş. Ee, kendisi şimdi birazdan zaten bu blok zincirle bisiklet zinciri, işte bisikleti nasıl bağlıyoruz anlatacak ve bisikletle ilgili biraz deneyimi anlatacak. Ee, kendisi ODTÜ ne o, elektronik, elektronik haberleşme okumuş.
Yıldız Yıldız. Yıldız.
Aa, pardon. Yıldız Teknik'te elektronik haberleşme okumuş. Vodafone'da uzun çalıştı. Ee, ardından da şu anda e, Ino, Ino diye bir şirkette e, birçok e, iletişim şirketine çalışıyor.
İnovil. İnovil.
Biz onu daha çok hani Bisikop'tan, e, BUGEP'ten ve iki bin beş yılında başkanlığını yaptığı ve kurucusu olduğu, on yıl boyunca başkanlığını yaptığı İzmir Bisiklet Derneği'nden tanıyoruz. Ee, Bisi Desteği birçoğumuz duymuştur zaten. Ee, aynı zamanda tay tay e, bisikletler vardır bu çocukların daha çok kullandığı. E, hobi olarak da e, öyle bir girişimi var. Tay tay bisiklet girişimi var. Kendisi üretip satıyor onları. Ee, seninle başlayalım. Sonra diğerlerini tanıtayım ben.
Teşekkürler. Ee, aslında mikrofona ihtiyaç var mı bilmiyorum ama şöyle buna ihtiyaç var. Sesim geliyor değil mi herkese? Geliyor, geliyor. Gayet tamam, ben ihtiyaç yok. Ee, herkese e, tekrar iyi akşamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. E, Mustafa Karakuş ben. Şöyle geçeyim, daha rahat olur. Bu burada da arkadaşlar. Ee, bu akşam e, aslında enteresan bir konu e, için davet edildim. Ben de e, konunun bir tarafında kullanıcı olarak bulunuyorum. Blockchain'i falan çok bilen bir insan değilim aslında ama işte MOBIX'te ben de öğrenmeye başladım. Yavaş yavaş bu konuyu e, derinlemesine e, araştırıyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Burada benim e, bu akşamki aslında e, görevim biraz daha işin altyapısından bahsetmek. E, bisikletli e, bir insanın e, nelerle karşılaştığını, bisikletin aslında e, insan yaşamına nasıl e, çevresel ve sosyal etkiler bıraktığını göstermek. E, İlker'in bahsettiği gibi ben e, elektronik haberleşme mühendisiyim. Uzun yıllar Vodafone'da çalıştım. Benim uzmanlık alanım baz istasyonu planlaması. Şimdi bir e, yazılım firmasında yöneticilik yapıyorum.
Bu arada her gün de işe bisikletle gidiyorum. E, evim Alsancak'ta, iş yerim Buca Tınaztepe Kampüs'te. Yıllardan beri e, işe bisikletle giden gelen bir e, vatandaşım ben de. E, kısaca e, kendimden ve dernekten bahsetmek gerekirse, e, derneğimizin ismi BUGEP, e, Bisikletli Ulaşımı Geliştirme Derneği. Ben yönetim kurulu başkanıyım şu anda. BUGEP iki bin on yedide platform olarak kurulan, daha sonra iki bin yirmi ikide e, dernekleşen bir aslında e, sosyal e, S K K. E, biz daha çok hak savunuculuğu e, alanında uğraşıyoruz. E, yani mevcutta işte şehirlerde, İstanbul, Ankara, İzmir, herhangi bir şehirde kullanıcılardan gelen e, problemleri kamuya, yani yerel e, yönetimlere ve hükümete aktarmakla ilgili bir misyonumuz var. Bunun takipçisi oluyoruz. İşte burada İzmir'de olduğu gibi bazı projeler, bisikletle ilgili projeler başlamış ama bitmemiş olan projeleri takip ediyoruz yıllardan beri. Ya da e, gerektiği yerde bunların projelendirmesi konusunda da aslında danışmanlık ve e, şey de yapıyoruz. E, bunlarla ilgili işler de yapıyoruz. E, sonuçta bizim derneğimizin aslında e,